Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Büyük kurt.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu. Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Süper kurt.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
İkili combo.
Kan kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Üçlü combo. Canavar kurt. Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ölüm kurdu.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Uzman kurt.
Kurt vuruşu.
İkili combo. Mükemmel. Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
İkili combo. Savaş kurdu. Kral benim.
Kurt vuruşu.
Üçlü combo. Süper kurt.
Kurt vuruşu. Kan kurdu.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Büyük kurt.
Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt. Görev tamam. Kazandı.
Kral benim.